Evet sayın abonelerimiz, bizim çocukluğumuzda gördüğümüz eskilerimizi yeni yapan, güzel tertemiz yapan kalaycılarımız. Kolay gelsin.
Sağ ol abla, Allah razı olsun.
Nasıl güzel yapıyorlar. Eskileri yeni yapıyorlar.
Evet.
Yılların mesleği bu.
Evet.
Nereden geliyorsunuz?
Edirne'den.
Edirne'den geliyorsunuz.
Evet, Edirne'den geliyoruz.
Ha. Çok güzel.
İhtiyacı olan varsa bana ulaşabilir.
Evet, Mersin Mezitli'deyiz.
Evet.
Her hafta gelin buraya.
Her hafta geliyoruz. Perşembe pazarının köşesine giriyoruz.
Evet, bu Perşembe Pazarı'nın köşesindeler.
Her hafta. İki, üç ay deyince buradayım.
Her çok güzel. Bak eski yıpranmış düdüklülerimizi, çaydanlıklarımızı nasıl yapmış? Tertemiz. Ya bize çocukluğumuzu hatırlattınız ya.
yirmi beş kuruş.
He?
yirmi beş kuruş.
Niye yirmi beş kuruş?
Amca sen ne yaptıracaksan getir biz yapalım. Biz değiştirebiliyoruz kulüpleri.
Ben, ben, ben de sanatçıyım.
He?
Estağfurullah amca.
Nedir amca?
Hayır.
Estağfurullah.
Getir ne yapacaksan biz de ben yapayım diyor da ben de sanatçıyım.
Tamam yap amca, yap, aferin.
Estağfurullah.
Yap amca. Hadi yap.
Sen de biliyor musun yapmayı?
Hı hı, biliyorum.
O da sanatçı.
Vallahi.
Gelsin yapsın bakayım, yapabilecek mi?
Çok güzel. Hadi bakayım, izleyin, abone olun. Bunları takip edin.
Bakın.
Bak nasıl yaptı şu şeye bakın ya. Şahane oldu ya.
Ustam. Numaramı da verebilirim abla, ihtiyacı olan varsa.
Ver.
beş yüz otuz beş
Dur.
Efendim.
Hadi.
sıfır beş yüz otuz beş
He.
Satılık değil o müşterinin.
dört yüz on beş seksen yedi elli.
Biz
Evet.
İstediğiniz zaman arayabilip ulaşabilirsiniz.
temizlik yapıyoruz.
Mersin Mezitli'de.
Evet.
Her hafta geliyormuş. Buyurun gelin.
Evet abla.
Hadi iyi seyirler.